Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bu sene yılın son tasarım oyasını yapalım sizlerle iğneden tığa. Çıtı pıtı güzel ve zarif gözüken çok güzel bir örnek yaptım sizlere. Ara mesafesini biraz kısa koymuşum. Şimdi yaparken sizlere ara mesafesini birazcık açacağım. Yazmamın kenarındaki tığ battılar ikişer zincirle yapılmış tığ battılar. Şöyle. Bunun yapımında da ben topi top çubuğu, en büyük boy topi toplar oluyor ya hani A101'de satılan. Onun çubuğu veyahut da küçük meyve suyu pipeti kullanabilirsiniz. Bunların ikisinin de boyutları aynı. Her renk iplikten şöyle kullanmak için koydum. Yapımda da 20 numara tığ kullanıyorum. 20 numara tığ şart değil. Elinizdeki hangi tığ varsa, hangi tığ ile iyi yapabiliyorsanız o tığı kullanabilirsiniz. Şöyle hemen oyamızı gösterelim. Bakın oyamız bu şekilde. Dediğim gibi şu ara kısımlarını ne yaptım ben? Şuraları 5 tane koydum. 1, 2, 3, 4, 5 tane koydum. Şu örümcekleri daha büyük çekip 6 tane konsa daha iyi olurmuş gibi geliyor bana. Şimdi örümcekleri daha büyük çekip ara kısmını biraz daha açık koyacağım oyanın. Oyamız bu şekilde. Şuradan hemen yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitleyeyim. Şöyle öncelikle ilk başta hemen tığ battının üzerinden yapacağız yaprağı. Tığ battıya ipimi sabitledim. Buraya bir zincir çekiyorum. Başına sardım. 2 2 gönderdim. 2 2 çektim. Gönderdim demişim, kafam neye takıldıysa. Başına 1 2 defa sarıyorum. 2 2 ve 2 çekiyorum. 1 2 3 defa sarıyorum başına. Tekrar 2 2 2 ve 2 çekiyorum. 1 2 3 4 defa sarıyorum başına. Tekrar ikişer ikişer çekiyorum. Aralardaki yapraklar çok büyük olmasın. Hatta benimki büyük bile oldu. Daha küçük olsa daha iyi olurdu. Buradan 1 2 3 zincir çekiyorum. Şöyle hemen en son yaptığım dolguya batıyorum. Buradaki dolguya da 2, çok doldurmayalım sık iğne ki şişme yapmasın.
4, 5, 6. Bakın şöyle bakıyorum, 6 tane yeterli. Buradan hemen aynı tığ battının içerisine batıp, bunu başlangıç kısmı olduğu için direkt buradaki tığ battının içerisine battık. Bir zincir çektik. Biraz şöyle örümceğimi uzun yapacağım, buradaki örümceğimi. Şöyle yaptık. Bir zincir çekiyorum. Araya küçücük bir, bakın küçücük bir örümcek daha yaptım. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. Tekrar büyük bir örümcek yapıyorum. Dediğim gibi bunun arasına ben 1, 2, 3, 4, 5 tane koymuştum. Şimdi buradakinin arasına 6 tane koyarak yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane boş bırakıyorum. 7.'nin içerisine bu şekilde batıyorum. Bakın bunun arasını 7 tane daha aralı bıraktık. Şuradaki örümcekleri ona göre çekin. Şuradaki yapraklar da küçük olsun. Buradan ne yapıyorum? 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bakın direkt buraya yaprak yapmıyorum. Şöyle hemen yanındaki tığ battıya geçtim. Tekrar 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Dönüyorum. Buradaki yaptığım 3 zincirin içerisinden batıp bir zincir çekerek dönüyorum. Tekrar başına bir defa sarıp ikişer ikişer çıkarıyorum. Başına 1, 2 defa sarıyorum. 2, 2, 2 çıkarıyorum. Başına 1, 2, 3 defa sarıyorum. Tekrar ikişer ikişer çıkarıyorum. Başına 4 defa sarıyorum. Son yani 4 sıradan yapıyoruz. Yapraklar dediğim gibi çok büyük olmaması gerek. Yaprakların yukarıya doğru çok çekmeyin, alta doğru sıkıştırarak çekin. Başına 1, 2, 3 sarıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğne yapıp hemen aynı yuvaya tığımı batıyorum. Buradan örümceğimi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Minnak bir örümcek daha yapıyorum.
Şöyle küçük bir örümcek daha yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar bir büyük örümcek. Buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'nin içerisine batıp hemen 3 zincirimizi çekip yanındaki tığ battıya batıyoruz. Tekrar 3 zincir çekip dönüp buraya batıyoruz. Bir zincir çekerek şu aradakini yaprakları yapmaya devam ediyoruz. Evet, bunun içi arası 6 tane olursa bence model daha güzel olacak. Şimdi burada tamam bitireceğim. Şu üstünün pırpırlarını yapalım hemen. Bunu yapmadan önce şurayı da göstereyim de şu iplerimi kenara alayım. Bu ipimizi ne yapıyorduk? Bu pırpırı yapmadan önce her zaman çekerek şöyle gerdiriyorduk ipimizi, bakın. Ki pırpırlarımız birbirine girmesin, ilk çekmede şöyle düzgün bir şekilde çıksın diye. Şimdi şöyle hemen buraya sabitledim. Sabitledikten sonra şuradaki ipi hemen şöyle başlamadan dip kısmından keserseniz yaparken elinize takılmaz. Bakın şuradan örümceğimiz bir kanadından alacağız ki diğer kanatı çekme yapsın. Şöyle bir kanadından bakın. Aldım, böyle bir küçük yuva çıktı ortaya. Buradan tığımı batıyorum. Hemen buraya ipimi sabitliyorum. Sabitledikten sonra bir tane sıkıca zincirimi çekiyorum ve ipimi uzatıyorum. Şuradan aparatımı alıyorum. Bir tane taktık. Hemen bir sıkıca iki sıkı sıkı iki tane zincir çektim. Çok gevşek yapmayın, sıkı sıkı yapın dibindeki zincirleri. 2 1 2 3 ilmek oldu. Dördüncü ilmeğimizi yaptık. Toplamda buraya 10 tane ilmek yapacağım ben. 5. ilmeğimizi yaptık. 6 7. Bakın şunu yukarıya doğru kaldırmıyorum. Şunun gidiş yönüne doğru ucunu indiriyorum ki kenarları uzun olmasın diye. 7 8, aynı zamanda çekiyorum. Şuradan parmağımı sıkıca çekiyorum ki şuraları aynı olsun diye. 9, 10. 10 tane yaptıktan sonra hemen buraya 1, 2 tane zincirimi çekiyorum. Şuradan hemen dip kısmından kesiyorum. Bunu dip kısmından kestikten sonra hemen yakacaksınız. Şöyle pipetin üzerinden çıkarmadan hemen yakın ki sonra şu yaprakları yanmasın yakarken. Çekip çıkarıyorum. Buradan bakın şöyle düzeltin. Şöyle elinizle de düzeltebilirsiniz. Aynı zamanda tığınızın şöyle arka tarafıyla da uçları düzgün olsun diye düzeltebilirsiniz. Veyahut da bir şiş varsa şişle de düzeltebilirsiniz. Tığın arka tarafıyla yapmamın sebebi, bakın şurayı da yapılabilir de birazcık ince gibi oluyor. O yüzden şu kenarlar ince gibi oluyor. Bir şiş yardımıyla düzeltirseniz daha şuralar yuvarlak yuvarlak güzel duracak. Kenarları bakın. Bu şekilde çok kolay. Aralarını da dediğim gibi böyle 6 tane yapmak daha güzel. Bu birazcık sık olmuş gibi geldi bana. Bu yaptığım benim. Bakın arası şöyle 6 tane tığ battısı olursa daha seyrek olacak. Bu birazcık sık oldu. Şöyle seyrek yaparsanız çok güzel olur. Çıtı pıtı çok güzel bir tığ oyası olur. Bir de şuraya olacak. Bayağı bir ütülendiğinde şöyle yukarı doğru çıkacak. Bayağı bir güzel olacak. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.